Kablosuz kulaklık satın almak istiyorsunuz fakat hem uygun fiyat hem gürültü engelleme özelliği hem de iyi bir ses kalitesi arıyorsanız o halde şu an doğru videoyu izliyorsunuz. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, bugünkü konumuz kablosuz kulak içi kulaklıklar olacak. Şu an herhangi bir kablosuz kulaklık satın almak istediğimizde pazarda gerçekten baktığımızda çok sayıda seçenekle karşılaşıyoruz. Bir dönem kablolu kulak içi kulaklıklar çok popülerdi ve sonrasında bu kablolar kesildi ve yerine gelen şu minik kablosuz kulaklıklar ise özellikle son 1-2 yıldır yelpazesini inanılmaz şekilde genişletti ve her yeni modelde çıta biraz daha yukarıya doğru taşındı. Şimdi hal böyle olunca tabii ki insanın da kafası ister istemez karışıyor tabii ki. Hangisini satın almalı, hangisinin ses performansı çok daha iyi diğerine göre, hangisi daha konforlu ve tabii ki günün sonunda şuraya geliyoruz. Hangisi bütçeme uygun olup da iyi bir ses performansı almamı sağlar? Bu soru çokça soruluyor. Bugün tam olarak bu soruya cevap veren bir modelle karşınızdayım. OPPO Enco Free 2 modelini daha yeni satışa sundu ve belki de bu cihazı ülkemizde ilk kez bu videoda ben değerlendiriyorum. Oppo yaklaşık bir yıl kadar önce bu modelin ilk sürümünü Hindistan'da satışa sunmuştu ve sonrasında tabii ki model tutunca ikinci modelde, ikinci sürümde geldi ve bu defa global çapta satışa çıktı. Enco Free 2 kulak içi yapıda tasarlanmış silikon başlıklı bir kablosuz kulaklık seti. Bu yönüyle açık tasarımlı kulaklıkları kendine uygun bulmayanları hedefleyen Oppo bu yönüyle aslında kısa bir süre önce incelediğim Oppo Enco Buds'la silikon başlıklı olmasıyla biraz benzeşiyor diyebilirim. O model tamamen kulak içine giren tomurcuklardan oluşuyordu. Yani bu kol sap kısımları yoktu. Ancak silikon başlıkları her ikisinde de var. Aslında bu yandan bakıldığında biraz da Oppo'nun Enco X amiral gemisi seviyesindeki kulaklığıyla örtüşüyor diyebilirim. Çünkü onunla daha bir benzer yapıdalar. Özellik anlamında ise her iki modelden bazı noktalarda ayrılıyor. Ve Enco Buds modeline göre bu kulaklık daha fazlasını sunuyor. Mesela bunların başında kulaklıklarda kullanılan sürücü boyutunun artırılmış olması yer alıyor. Enco Free 2'de 10 mm dinamik sürücü kullanılırken bu kulaklıkta Dynaudio ile işbirliği sürüyor. 1977 yılında kurulan bir efsanevi Danimarkalı hi-fi şirketi Dynaudio ve Dynaudio'nun tecrübelerinden yararlanarak geliştirilen Enco Free 2'de farklı olarak gürültü engelleme özelliği de geliyor. Cihazda yer alan aktif gürültü engelleme özelliği 3 çekirdekli çip tarafından sağlanıyor ve 42 desibele kadar ortam gürültüsünü engelleyebiliyor. Burada bahsedilen 42 desibel olayı gerçek yaşam testine dayalı olarak ayarlanan kişiselleştirilmiş etkin gürültü engellemeden sonraki maksimum gürültü engelleme derinliği. Ya şimdi biraz karışık oldu anlıyorum ama bu ne anlama geliyor onu anlatayım. Yani bu kulaklıkta gürültü engelleme özelliği totalde 42 desibele kadar derinliğe ulaşabildiği gibi bu özelliği kendinize göre siz de kişiselleştirebiliyorsunuz ve sonucunda da tam olarak size uygun profilde özel ayarlanmış bir gürültü engelleme profili, bir gürültü engelleme deseni çıkartabiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Çözümü çok basit. Enco Free 2'yi telefonunuza Hey Melody uygulaması yolunda bağlıyorsunuz zaten. Kolay bir eşleşmenin arkasından uygulamanın ayarlarına girdiğinizde burada bulunan kişiselleştirilmiş gürültü önleme özelliğini kulaklıkların her ikisini de kulağınızda takılıyken etkinleştirmeniz yeterli olacak. Böylece uygulama çevre seslerini dinleyerek kısa bir testte bulunuyor ve sonrasında da ANC'yi sizin için özelleşiyor. Yani gürültü engelleme özelliğini sizin için özelleştiriyor. Bu testi farklı gürültüdeki ortamlarda yaparak daha iyi bir gürültü engelleme performansı da elde edebilirsiniz. Şimdi hazır uygulamadan bahsetmişken burada sese dayalı bir diğer özellikten de bahsetmek lazım. Eğer bu kulaklığı satın alırsanız bunu mutlaka yapın arkadaşlar. Gerçekten çok işinize yarayacak. Çünkü sonuç gerçekten çok çok fark ediyor. Yine uygulama üzerindeki ayarlar kısmında, ayarlar ekranında kulaklık uyum testini göreceksiniz. Kulaklıklar kulağınızdayken, her ikisi de tabii ki yine kulağınızda takılı olması lazım bu koşulla. Bu testi başlattığınızda kulaklık size bir takım sesler çalacak. Her iki yandan da sesler çalacak. Bunlardan hangisini duyduğunuzu, hangisini duymadığınızı telefonun ekranı üzerinden işaretleyerek tamamen size özel bir ses profili oluşturabiliyorsunuz. Testten sonra da test öncesi ve test sonrası ses farkını size gösteren bir aşamanın yer alması da sevdiğim bir diğer detay oldu. Böylece burada farkı gerçekten ciddi anlamda duyabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz yani. Hem desen olarak gösteriyor hem de sesler olarak da bunu size ifade ediyor. İş bununla da bitmiyor. Üzerine bir de equalizer seçenekleri var uygulamada. Klasik, dinamik bas, sesleri netleştir ve net şeklinde 4 farklı equalizer seçeneği bulunan kulaklıkta elbette tamamen manuel ayarlanabilecek bir seçenek de görmek isteyebilirsiniz. Fakat az önce de bahsettiğim test zaten kulaklık bunu sizin için yapıyor ve bu 4 seçenekte de sizin için hazırlanan ses desenini destekleme opsiyonu tanıyor. Bence bu gayet makul ve yeterli. Enco Free 2 Bluetooth 5.2 düşük gecikmeli yeni nesil kablosuz bağlantıdan yararlanıyor. AAC, SPS Bluetooth kodeklerinin yer aldığı kulaklıkta ses performansı gayet temiz, baslar ciddi anlamda anlaşılır seviyede. Bol tizli müziklerde ise makul olarak tabii ki sesi bir iki tık aşağı çekmeniz gerekiyor. Tabii ki Oppo'nun daha önce incelediğim bu alandaki amiral gemisi kulaklığı Enco X ve LDHC yani Low Latency High Definition Audio Codec bileşeni olsun, sürücü boyutu olsun. Free 2'nin bu anlamda Enco X modeli bir tık üzerinde. Enco Free 2 ise özellik bakımından Enco X'in bir altına yerleşiyor ancak performans olarak yakın bir çizgide seyrediyor. O anlamda üst çıtada baktığımızda fiyat performans ürünü olduğunu söylemesi hiç de güç değil. Bu arada Enco Free 2'nin tomurcukları dokunmatik kontrolleri içeriyor. Bu noktada Bir şey atlanmış değil. Üzerlerine dokunarak, her iki kulaklığın da üzerine dokunarak şarkılar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Google Asistan'ını etkinleştirebiliyorsunuz. Parmağınızı buradaki kol üzerinde sürüyerek ses kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Basılı tutarsanız eğer gürültü modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ayrıca kulaklıkları kulağınızdan çıkarttığınızda ses otomatik olarak telefona aktarılabiliyor. Aynı şey telefon görüşmesi sırasında da geçerli. Yani görüşmeyi kulaklıktan başlatıp kulaklıkları kulağınızdan çıkarttığınızda otomatik olarak telefona ses dönüyor ve görüşmeyi buradan sürdürebiliyorsunuz. Bu arada telefon çağrı kalitesi de gayet beğendim. Bayağı etkili. Çünkü üzerinde 3 tane mikrofon yer alıyor kulaklıkların. Üçlü mikrofon gürültü engelleme ve rüzgar gürültüsünü azaltmak için özel bir algoritma da kullanıyor ve bu pratikte de işe yarıyor. Pilden bahsedelim bir de. Pil ömrü ne kadar? Enco Free 2'nin pil kapasitesi kulaklık başına 41 mAh seviyesinde olurken bu kutuda ise 480 mAh'lik bir batarya var. Bu da size totalle 30 saate kadar pil ömrü vaat ediyor. Elbette bu süre kullanım senaryonuza göre değişiklik gösterecek tabii ki. Gürültü engelleme özelliği açıkken 4 saate kadar bu özellik, yani gürültü engelleme özelliği kapalı ikense 6,5 saate kadar bu kulaklıkları kullanabiliyorsunuz. Evet, sanıyorum Enco Free 2'yi uzun uzadıya anlattım. Artık son sözlere geçelim. Oppo kablosuz kulaklık ailesi için iyi işler yapıyor. Hem yelpazeyi hem model hem performans hem de tasarım hem de bütçe odaklı şeklinde bir hayli çeşitlendirdi kısa zaman içinde. Elimdeki Enco Free 2 de üst çıtaya hareket eden ve fiyat anlamında da bütçeyi çok zorlamayacak bir modellerden biri oluyor. Bu arada incelemede anlattıklarım arasında atladım galiba. Şunu da söyleyeyim. Kulaklıkta IP54 toz ve suya karşı dayanıklılık sertifikası da bulunuyor. Bu su sıçramaları ve tere karşı dayanıklılık anlamına geliyor. Peki fiyat, günün sonunda tabii ki en önemli nokta burası. Şu an Enco Free 2'yi pazarda 899 TL fiyatta bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu anlamda Enco X'in altına yerleşiyor ve uygun fiyatta üst çıtaya yerleşen modellerden bir tanesi oluyor. Bunu da söylediğimize göre artık bu bölümü de burada noktalayabilirim. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Yorumlarda yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Onları da oradan yanıtlamaya çalışacağım. Ben Ercan Uğur'la bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.